Angelo?
Şık hippi mi, şehirli kız mı? Siz ne dersiniz?
Vay canına.
Muhteşem.
Dediğimi duymadınız bile. O alt üstü bir pogo sopası.
O bir pogo sopası değil, uçuran sopa. Dünyanın en güçlü pogosudur.
Ama çıkmasını bir hafta beklememiz gerek.
İyi günler sevgili müşterilerimiz. Duymayanlar için tekrarlıyorum. Bu hafta bininci müşterimiz yepyeni bir uçuran sopa kazanacak. Hemen kasalara gidin. Bininci müşteri siz olabilirsiniz.
Hadi Lola, al şu cep telefonu kapağını. Bininci biz olabiliriz.
Tamam tamam. Sakin ol biraz.
873. müşteri. Hı. Muhtemelen bugün bininci müşteriyi göremeyeceğiz.
Göreceğiz bakalım. Bininci.
Bunu belirttiğim için üzgünüm çocuklar ama mağaza bir saat sonra kapanıyor.
O halde kapanışa kadar kasaya gidecek insanların sayısını hesaplamalıyız.
1000'e kadar 127 kişi eder.
Pekala, harcayacak kaç paramız var?
Üzgünüm çocuklar, tüm paramı muhteşem cep telefonu kapağına verdim.
5 dolar 45 sentimiz var dostum.
İşe yarar. Birinci strateji, al ve iade et. En ucuz şeyleri kap.
Doldurulmuş hayvanlarda indirim var.
Mükemmel.
O zıplatan şey bana göre olmadığı için.
Ona uçuran sopa deniyor.
Her neyse, eğer sakıncası yoksa ben bu görevi pas geçeceğim.
Sorun değil ama önce bunları kasaya taşımamıza yardım eder misin?
Tabii.
Ben doldurulmuş hayvan koleksiyoncusuyum. Her biri için fiş alabilir miyim?
Ah.
Biz koleksiyoncular için fiş çok önemlidir. Bininci müşteri olana kadar bunu yapmaya devam edeceğiz.
Fişleriniz işte.
Aslında ben plastik ördek toplayıcıyım. Bu doldurulmuş hayvanları iade etmek istiyorum.
Şaka yapıyorsun değil mi? Müşteri daima haklıdır. Neden bilmiyorum.
Nasıl yani?
Ha! Aslında doldurulmuş hayvan o kadar da kötü değil ve modası hiç geçmiyor, öyle değil mi? Onlar kalsın. Bunları tekrar geçirir misiniz?
Ah.
Lütfen.
Evet, tabii ki.
Bir saatten az kaldı ve geriye kaldı.
118 müşteri ve hala paramız yok.
Neyse, çok eğlendim. Gidip cep telefonu kapağımla hava atacağım.
Acele etme. İkinci strateji için yardımını istiyorum. Yüzyılın satışı.
Pony ve arkadaşlarının tüylerimi fırçala albümü yok mu?
Ponilerin modası geçti. Onun yerine bunu dene. Slobber'ın en iyi albümü.
Emin misin? Seveceğim bir şeye benzemiyor da.
Slobber'ın çok güzel halk şarkıları var. Çürüyen zombilerle ilgili. Albüme bayılacaksın.
Bayfoot, bunu denemek ister misiniz? Güneş ve ay tutulması için tasarlanmış.
Gerçekten mi? Ama ilk tutulma 2017'de.
Kesinlikle. Sizce 2017'de piyasada bundan kalır mı efendim?
Bu mantıklı galiba.
Bu mu yoksa bu mu?
Karar veremiyorsan üçünü birden al.
Çok kral bir fikir bu. Fazladan ayakkabı.
Bence bundan sonrasını kendiniz halledebilirsiniz.
922 mi? 77 müşteriye daha ihtiyacımız var. Ah, 15 dakika kalmış.
Çok az kaldı Lola, lütfen. Söz veriyorum, yeni plan işe yaramazsa gidebilirsin.
Tamam. Zaten sadece 15 dakika var. Planın nedir?
Sizce burası biraz sıcak değil mi?
Uyarı! Ülke çapında sıcaklık dalgası. Sıcaklıklar çok fazla yükseldi.
Olamaz, şimdiden terledim.
Oo, sıcaklık dalgası yine mi?
Vatandaşların korunmak için mümkün olduğunca çok su içmesi öneriliyor. Tekrarlıyorum, sıcaklık dalgası uyarısı. Susuz kalmayın. Su için, su için.
Sherwood, sıra sende.
Sıcaklık dalgası aktif, tamam.
Ah, öyle sıcak ki alnımda yumurta pişirebilirsiniz.
Su içmek zorundasınız. Su!
Başardık.
Sherwood, çabuk alacağımız bir şeyler kap.
Ama bütün paramızı doldurulmuş hayvanlara verdik.
Müşterilerin dikkatine. Mağazamız kapanmak üzeredir.
Çok geç.
Bunu yapmak üzere olduğuma inanamıyorum. Çabuk bana 2 şişe su getirin.
He?
O pogo şeyini istemiyor musunuz?
Onun adı uçuran sopa.
Aa, çok şanslısın. Tam kapatmak üzereydim.
Parasını neyle ödeyeceksin?
Bununla 2 şişe su ve 2 fişe karşılık vereceğim bunu.
Bu harika olur. Bunu neden yapıyorsun?
Oyuncağı o kadar istiyorsunuz ki kaybetmenize izin veremem.
Onun adı Uçuk.
Yani cep telefonu kapağını geri verip iki şişe su mu almak istiyorsunuz?
Evet, harika, harika, harika.
Evet, yaşasın, yaşasın, yaşasın.
Muhteşem.
Sizlere bu hatıra uçuran sopa anahtarlığını takdim etmekten mutluluk duyuyorum.
Ha? Hey, şuna bakın. Bu anahtarlık türünün tek örneği. $100 değerinde.
Satıp iki gerçek uçuran sopa alabiliriz.
Ve cep telefonu kapağımı ve belki bana da bir uçuran sopa.
Ha?
<laughs>
Mükemmel bir ten, mükemmel bir plan.